Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 2 Mart Salı gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Ondan önce, maçlardan önce biraz bülten dar zaten. Birkaç hatırlatmalar yapacağız. Bazı bilgilendirmeler yapacağız size. Arkadaşlar, bizim bir Telegram grubumuz var. Bunun linkini öncelikle açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyoruz. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Telegram grubumuzda neler yapıyoruz? Buradan vermediğimiz maçları veriyoruz. Canlı maçlar veriyoruz. Gerçekten çok güzel tahminlerde bulunuyoruz. Yani canlı maçlarda. Övünmek gibi olması, yani grubumuzda zaten birçok arkadaşımız memnun ve çok da güzel paralar kazandırıyoruz. Özellikle de öğrenci kardeşlerimiz çok memnun bu durumdan. Artı kasa katlama yapıyoruz arkadaşlar. Bu da 16. günümüzdü. Yani dün pazartesi günü. 16. günü de çok güzel, rahatlıkla geçirdik. Kazanarak geçirdik yine. İlk maçtan aldık hem de. Ve güzel oranlarla katlıyoruz kasamızı. En kötü oran, hani yasal sitelerdeki en kötü oranımız 2.50, 2.20 o tarz oranlarla veriyoruz maçları. Güzel işlere imza atıyoruz. Telegram grubumuzda yapıyoruz bunları da. Gerçekten de çok güzel bir aileyiz orada. Yani sizleri de aramızda görmek isteriz. Katılmak isterseniz özellikle canlı maçlarda da çok güzel tahminlerde bulunuyoruz. Yüksek oranlı. Yani mesela şöyle söyleyelim. 1.40, yani 1.50, 1.45'in altındaki oranları vermiyoruz. Tercih etmiyoruz. Bu tarz oranlarla canlı tahminlerde yani kazanmayı hedefliyoruz. Hafta sonu cumartesi günü özellikle verdiğimiz kuponlar da geldi. Yani kupon açısından da güzel istatistiğimiz var. Güzel ilerliyoruz kuponlardan da. Zaten normalde de her gece NBA kuponu veriyoruz. Onda da %75, %80 bir başarımız var bu aralar. Eskiden daha fazlaydı ama bu aralar NBA'de biraz daha yani azaldı başarı oranımız. Çünkü çok karışık bir NBA'de biliyor, yani oynayanlar varsa biliyordur. Normal sezon çok uzun bir maraton olduğu için böyle ortalarına doğru biraz farklı sonuçlar vermeye meyilli oluyor NBA sonuçları. O yüzden de %75, %80 bir başarımız var NBA'de de. O şekilde ilerliyoruz. Gerçekten güzel bir aileyiz. Özellikle kasa katlama konusunda bizi takip eden arkadaşlar, Telegram'dan da takip eden arkadaşlar çok memnunlar. Hatta yani ben söylemeden direkt söylüyorlar. Direkt hani abi maçı verir misin, kardeşim maçı verir misin diye. Güzel sonuçlar alıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Telegram grubumuzun linkini tekrar hatırlatıyorum. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyoruz. Yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda bulabilirsiniz. Bir de sizlerden bir ricamız var. Kanalımıza abone değilseniz abone olup videomuzu beğenip yorum yaparsanız yorumlar kısmına bizleri sevindirirsiniz, mutlu edersiniz. Gün geçtikçe sizlerle birlikte daha büyük yerlere gelip daha iyi yerlere erişip, yani daha çok kitleye erişip herkese kazandırmak amacımız. Güzel yerlere gelip daha iyi sonuçlar alırız diye düşünüyorum. Bugünün maçlarına gelince arkadaşlar, bugün yani maçlar az. Bunları Telegram grubumuzdan değerlendirmek daha avantajlı benim gözümde, benim nazarımda. Sadece üstlerinden öyle biraz geçeceğim.
Telegram grubumuza katılırsanız da maçların kadroları girildiğinde ya da son güncel haberlerle, yani kadroda kimler var kimler yok bakılarak daha net sonuçlar çıkartırız. Kestirmemiz daha net mümkün olur. İlk maçımız Gaziantep Gençler Birliği karşılaşması. <clears throat> Gençler Birliği geçtiğimiz hafta karşısında 50 dakikaya 55 dakikaya yakın 10 kişi oynayan rakibine karşı ne öne geçebildi, hatta tam aksine geriye düştü. Yani büyük ihtimal bu sezon Gençler Birliği ligden düşecek. Malatya'yı da kendi evinde yenemiyor karşısında 10 kişi kalmış rakibi. Sonrasında 71. dakikada kendisi de 10 kişi kalmıştı ama bir bir beraberlikle çıktı sahadan. Ve eksiği de çok bu deplasmanda. Yani Gaziantep deplasmanı kolay bir deplasman değil. O yüzden yani bu maçta da şöyle düşünüyorum Gaziantep tarafından da. Gaziantep geçtiğimiz hafta Konya deplasmanında çok güzel futbol oynadı. Gerçekten de çok baskılı bir futbol oynadı. Özellikle o yükselen Konya'ya karşı. Ve bence ilk buldukları gol iptal edilmemeliydi yani. Direkt goldü diye düşünüyorum. Çünkü el deniliyor ama bana göre o pozisyon kapalı. Hani adam elini kullanamıyor. Başka şekilde nereye götürecek? Çünkü yanında savunma oyuncusu var. Yani golünün yendiğini düşünüyorum Gaziantep'in. <clears throat> Ben bu maçta Gaziantep galibiyeti bekliyorum. Gaziantep'in kazanacağını düşünüyorum. Yeni gelen hocası da gerçekten çok iyi. Yani Şumudica iyiydi. Bu hoca da çok iyi bir bence taktik anlayışı var Gaziantep'in yeni hocasının. Bu maçta ben Gaziantep galibiyetini düşünüyorum. Telegram grubumuzda da daha iyi değerlendiririz kadrolar açıklandıktan sonra. Bir diğer maç Malatya Beşiktaş karşılaşması. Malatya'da bildiğimiz üzere Hamza Hamzaoğlu ile yollar ayrıldı. Yani geçtiğimiz hafta Gençler Birliği deplasmanında 10 kişi kaldıktan sonra bir de öne geçti. Artı yani o beraberlikle çıktı sahadan. Uzun bir süre 10 kişi oynadı. Gerçekten yorgun bir Malatya olacak. O yüzden Beşiktaş karşısında. Beşiktaş için de zorlu bir maç olacak bence. Cenk Tosun yok Beşiktaş'ta. Malatya'da Semih Kaya yok. Eksik kart cezalısı, kırmızı kart diyen oyuncu oydu. Cenk Tosun'un da dizinde bir problem varmış galiba. Geçmiş olsun diyelim buradan ona da. Beşiktaş için de zorlu bir maç olacaktır. Çünkü zemin hala düzelmedi diye biliyorum Malatya'nın. Yani Malatya'nın zemini gerçekten de futbol oynamaya elverişli bir hali olmadığı için maçları beklediğimiz gibi getirmiyor. Gollü maçlar çıkartmıyor. Ama Malatya'nın hücum hattını ben beğeniyorum gerçekten de. Tete'ler olsun, Adem Büyük vesaire. Güzel oyuncuları var hücum hattında. Ben bu maçta da yani Malatya'nın bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Ama tekrar söylüyorum. Kadrolar açıklandıktan sonra maç saatine yakın saatlerde Telegram grubumuzdan daha detaylı bir şekilde bilgilendiririz. Ama Malatya'nın öyle ya da böyle bir gol bulacağını düşünüyorum. Bu maçta taraf almak istemiyorum. Yani ne olacağı belli değil çünkü Malatya kapanan bir takım. Beşiktaş'ta bazen olduğu zaman kapanan savunmaya karşı zorluk yaşıyor. O yüzden Telegram grubumuzdan daha net değerlendiririz bu maçı.
Bir diğer maçımız Manchester City Wolverhampton karşılaşması. Wolverhampton'da bir toparlanma var ama az gol yiyip az gol atıyor Wolverhampton. Yani bu maçta da City zaten favori. Yani City kimi yenmek isterse istediği skorla onu yeniyor. Yorulmuyorlar adamlar. Yürüyerek maç kazanıyorlar. Ya bu maçta benim düşüncem 2.5 üste gitme ihtimali var maçın. Yine değerlendiririz. Bu tarz maçları da diğer İtalya'dan iki tane maç var. Onunla birlikte Telegram grubumuzdan güzel bir kupon çıkartmaya çalışırız. Yani bu da keyifli bir maç olacaktır. Wolverhampton da öyle direkt teslim olacak bir takım değil. Ama ilk gol atıldıktan sonra yani erken bir gol bulunursa daha da çok farka gidebilir. Çünkü ilk maçları yanlış hatırlamıyorsam 4-1 gibi falan bitmişti. City'yi durdurmak artık imkansız gibi bir şey gerçekten de. Zaten 10 puana yakın da bir fark var kendi liginde en yakın rakibiyle. Bu maçta da gollü bir maç bekliyorum. 2.5 üste gitme ihtimalini öngörüyorum. Öyle düşünüyorum. Bir diğer maçımız Lazio Torino karşılaşması. Lazio geçtiğimiz hafta deplasmanda kaybetmişti Bologna'ya karşı. 2-0 kaybetmişti Bologna deplasmanında. Torino ise beraber, yani bizim ligimizin Antalyaspor'u gibi bir takım. Son haftalarda özellikle de. Yani ben bu maçta Lazio galibiyeti bekliyorum. Oran düşük olduğu için şöyle bir şey yaptım. 1.5 üst ve Lazio dedim. Yani 1.5 üst ve MS1 tercihini kullandım. 2.5 üstüne gitme ihtimali de olabilir. Böyle 2-0, 2-1, 2-0 gibi bir sonuç bekliyorum. Lazio 3 hafta üst üste yani böyle kötü sonuçlar almayacaktır diye düşünüyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Bayern Münih maçını o kadar pek önemseyeceğini zannetmiyorum. Çünkü ilk maçı 4-1 kaybetti kendi evinde. Tur atlama şansı olduğunu düşünmüyorum. Yani daha çok lige ağırlık verecektir. Çünkü Avrupa potası var. Avrupa potasına girmek için lige daha çok ağırlık vermesi gerekiyor bence Lazio'nun. Bir diğer maçımız Juventus Spezia karşılaşması. Juventus geçtiğimiz hafta sürpriz bir beraberlik aldı. Yani tamam Verona kendi evinde çok iyi bir takım ama yani Juventus'un da kazanması lazım. Çünkü Inter gittikçe puan farkını açıyordu. Ki öyle de oldu. Inter kazandı 3-0, Juventus 1-1 berabere kaldı. Ben bu maçta yine gollerin olabileceğini düşünüyorum ama gol bahisinden daha çok korner bahisi aldım. 8.5 korner üstü düşüneceğim bu maçta. Çünkü Spezia da korner kullanan bir takım ve pes etmeyen bir takım. Gerçekten mücadeleci bir takım Spezia. Yani Juventus'la ikisi birlikte 8.5 kornerin üstüne çıkacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. 8.5 korner üst tercihini aldım. Dediğim gibi arkadaşlar 2 Mart Salı gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Ama sizlere tek öneri, tekrar tekrar söylüyorum, önerim Telegram grubumuza katılın. Bu maçlar hakkında daha detaylı bilgileri maç saatleri yaklaştığında ya da kupon yapacağımız zaman kuponumuzu Telegram grubumuzdan paylaşırız. Daha detaylı ve daha güzel olur bu maçlarla ilgili.
Ve tekrar söylüyorum, kasa katlama işlemine katılmak isteyen arkadaşlarımız için de açıklama kısmına Telegram grubumuzun linkini bırakıyorum. Oradan aramıza katılabilirsiniz. 16'da 16 oldu. Umarım 17.'yi de yapacağız güzel bir şekilde. Yani 17'yi de getireceğiz. Güzel bir aileyiz orada da. Sizleri de bekliyoruz aramızda. Canlı tahminlerimiz de çok güzel. NBA kuponlarımızı tekrar hatırlatıyorum. Her gece paylaşıyoruz. Onlar da güzel gidiyor. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız da bizleri sevindirirsiniz. Şimdiden sağlıcakla hoşça kalın. Yine bol kazançlı bir günümüz olur inşallah. Allah'a emanet olun.